Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı kolay, iki şişle güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için orta kalınlıkta bir ip kullanıyorum. Şöyle ipime uygun da üç numara şiş kullanıyorum. Modelimizin kısa bir anlatımı için öncelikle bir düz bir ters örgüden oluşan kısa bir lastik hazırladım. İlmek sayımız altı ve altının katlarından oluşmaktadır. Modeli tamamlamak için artı üç ilmek ilave ediyoruz. Birer tane de kenarlara kenar ilmeği ekledim. Şimdi lastiğimi ördüm. Örgümün ön yüzündeyim. İlk sırayla başlıyorum. Kenar ilmeğimi burada örmeden aldım. Baştan sona kadar ilmeklerimizin tamamını bir sıra düz örüyorum. Lastiği örüyoruz. Örgümüzün ön yüzünden bir sıra şeklinde ilmeklerimizi düz olarak örüp bu sıramızı tamamlayalım. Kenar ilmeğimi de ördüm ve ilk sıramı ön yüzden tamamladım. Şimdi ikinci sıra ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra arka yüzde de bir sıra ters örüyorum. Sıramızı tamamlayalım. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters ördük. Şimdi üçüncü sıra örgümün ön yüzündeyim. Modelimizi artık şekillendirmeye başlıyoruz. Kenar ilmeğimi burada örmeden aldım. İlk üç ilmeği düz örüyorum. bir, iki ve üç. üç düzden sonra tekrar üç tane daha düz ilmeğimi şöyle öne doğru alıyorum. Üçüncü ilmeğin ve dördüncü ilmeğin tam ortası, yani üçüncünün sonundan bir tane ilmek aldım. Şu şekilde çıkartıyorum. Tekrar bu üç ilmeğin önüne çıkarttığım ilmeği bıraktım. Buradaki fazla olan çıkarttığım ilmeği düz olarak örüyorum. Arkasındaki diğer üç ilmeği de burada düz olarak ördüm. Şimdi bir tane ilmeğimiz fazla oldu artık. Bu çıkarttığımız ilmeği düz olarak örmüştüm. Bunu şimdi üç ilmeğin üzerinden şu şekilde atlatıyorum. Ve yine ilmek sayımı eski sayısına düşürmüş oluyorum. Yani burada bir bağlama yapmış olduk. Burası birinci modelimiz. Devamında tekrar üç ilmek düz örüyorum.
üç düzden sonra tekrar ön tarafa üç tane ilmeğimi alıyorum. Üçüncü ilmeğin sonundaki şu boşluktan giriyoruz. Yani dört ile üçün arasından buradan bir tane ilmek alıyorum. üç ilmeğin önüne şöyle bırakıyorum. Ve bu ilmeği düz olarak örüyorum. Arkasındaki üç ilmeği de düz olarak ördüm. Şimdi bir tane ilmeğimiz fazla burada. Bu da çıkarttığımız ilmeğimiz olduğu için şöyle tekrar bunu alıyorum ve üç ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyorum. Bağlamamızı yapmış olduk. Üçüncü model için tekrar üç ilmek düz örüyorum. üç ilmeği tekrar ön tarafa alıyorum. Üçüncünün tam son boşluğundan bir tane ilmek alıp çıkarttım. Şişimi bırakıyorum. Çıkarttığım bu ilmeği de düz olarak örüyorum. Şöyle tekrar alalım. Düz olarak ördüm. Arkasında kalan diğer üç ilmeği de düz örüyorum. İlmek sayım burada dörde çıktığı için bu çıkarttığım ilmeğimi alıp diğer üç ilmeğin üzerinden atlatıp bıraktım. Kenarda üç tane modele dahil olan ilmeğim kaldı. Bunları düz olarak örüyorum ve kenar ilmeği. Üçüncü sıra arka yüzde sıramı tamamladım. Şimdi dördüncü sıraya geldik. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra baştan sona kadar ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, bu sıramızı tamamlayalım. Dördüncü sırayı da arka yüzden ters ördük. Şimdi örgümün ön yüzüne geliyorum. İlk modelimizi burada kurmuş olduk. Kaydırmalı bir model olduğu için ilmeklerin yerlerini değiştiriyoruz. Fakat öncelikle başlangıçta yaptığımız gibi kenar ilmeğimi alıyorum ve kenar ilmeğinden sonra bir sıra ön yüzden düz örüyorum. Bütün ilmeklerimizi modelden sonra bir sıra ön yüzden düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi tekrar örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimizin tamamını ters örüyorum.
Bu sıramızı da tamamlayıp gelelim. Arka yüzden de ters ördük ilmeklerimizi. Şimdi örgümüzün ön yüzüne geldim. Modelimizi artık kaydırarak şekillendirmeye başlıyoruz. Burada kenar ilmeğimi alıyorum. Başlangıçtaki birinci modelde üç düzle başlamıştık. Sonrasında modelimizi kurmuştuk. Şimdi bu altı model, altı ilmek üzerine modelimizi kuracağız. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra ilk üç modelin buraya, yani modelimizi buraya kuracağız. üçün sonuncu boşluğundan bir tane ilmek çıkartıyorum. Şişime bırakıyorum ve bu ilmeği düz olarak örüyorum. Arkasındaki üç ilmeği de düz örüyorum. İlmek sayım fazlalaştığı için bu çıkarttığım ve ördüğüm düz ilmeğimi üç ilmeğin üzerinden şekilde atlatıp bu üç ilmeği burada bağlıyorum. Arkasından üç ilmek düz örüyorum. Burası birinci modelimiz oluyor. Devamında tekrar ikinci model için üç ilmeğe geldim. Üçüncünün sonundan bir tane ilmek alıp çıkarttım. Çok da bol yapmanıza gerek yok bu ilmeği. Şöyle bir kez düz olarak örüyorum ve arkasındaki diğer üç ilmeği de düz ördüm. Şimdi bu ilmeğimi tekrar buradan alıp üçünün üzerinden atlatıp bağlıyorum. üç ilmek düz örüyorum. Burası da ikinci modelimiz olmuş oldu. Üçüncü model için de tekrar üç ilmeğin sonuncusundan, şu ara boşluktan bir tane ilmeği alıp şişime bırakıyorum. Ve bunu yine düz olarak örüyorum. Oldukça kolay, basit, çok şık bir model. Tekrar üç düz ördüm ve ilmeğimi tekrar buradan atlattım. üç ilmek düz örüyorum. Üçüncü modelimizi de burada bitirmiş olduk. Şimdi tekrar kenara bir model daha yapmamız gerekiyor. Hemen üçüncünün son boşluğundan bir ilmek aldım, bıraktım. Öncelikle dört ilmeği de burada düz olarak örüyorum.
Çıkartmış olduğum fazla olan ilmeği de diğer üç ilmeğin üzerinden atlattım. Kenar ilmeğimi de ördüm ve burada ikinci modelimizi kurmuş olduk. Son sırasında, dördüncü sırasında arka yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimi bir sıra ters örüyorum. Kalan sıralarda da yine ön yüzden düz, arka yüzden ters örüyoruz. Üçüncü model için birinci modelin tekrarını, ikinci model için de pardon dördüncü model için de ikinci modelin tekrarını yaparak devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptım. Umarım anlaşılır olmuştur. Ben sizlere iki model üzerinden modeli anlatmaya çalıştım. Bu modeli de fikir amaçlı sizlere örneklik olarak hazırladım. Dilerseniz çocuk örgülerinde, dilerseniz de kendiniz için yelek, hırka, bluz, atkı, bere birçok örgü yapabilirsiniz. Gerçekten hem çok kolay, çok da çabuk ilerleyen bir model. Arka yüzüne de şöyle bakalım. Arka yüzden de görüntüsü bu şekilde temiz, güzel bir görüntüsü var. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.